İz Televizyonu ekranlarından herkese mutlu günler, iyi haftalar sevgili izleyiciler. Ben Nil Kahramanoğlu, Gün Sonu Haber Bülteni ile karşınızdayız. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, İzmir'de geçmiş dönemlerde görev yapan ve halen iş başındaki kadın belediye başkanlarıyla bir araya geldi. Toplantıda kadın belediye başkanı sayısının çok az olduğuna vurgu yapıldı.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, İzmir'de geçmiş dönemlerde görev yapan ve bu dönem görevde olan kadın belediye başkanları ile bir araya geldi. Başkan Tunç Soyer, 91 yılda İzmir'de 13 kadın belediye başkanının görev yaptığını ve bu sayının çok düşük olduğunu belirterek her biriniz bizim için çok değerlisiniz. Bu sayının artması için neler yapabileceğimizi dillendirmemiz, bunu Türkiye'ye anlatmamız gerekiyor diye konuştu. Eski ve mevcut kadın belediye başkanları da Türkiye'deki kadın belediye başkanı sayısının azlığına dikkat çekerek bu konuda farkındalığı artırmak için bir araya gelme kararı aldı.
De hani İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak bu konuda ne yapabilirsek beraber düşünelim, konuşalım istedik. Daha nasıl Türkiye'yi anlatırız ve bunun eksikliğini, bunun boşluğunu daha fazla dillendirmemiz lazım.
Bir sonraki buluşma tüm Ege bölgesindeki kadın belediye başkanlarını kapsayacak. Tarihi asansördeki buluşmaya 1992 ile 2009 yılları arasında Seyrek Belediye Başkanlığı yapan Nurgül Uçar, 1994 ile 1999 yılları arasında Güzelbahçe Belediye Başkanlığı yapan Hülya Yarbuz, 1999 ile 2004 yılları arasında Menderes Değirmendere Belediye Başkanlığı yapan Şükran Akyar, 2014 ile 2019 yılları arasında Konak Belediye Başkanlığı yapan Sema Pektaş, 2014 ve 2019 yılları arasında Urla Belediye Başkanlığı yapan Sibel Uyar ile Balçova Belediye Başkanı Fatma Çalkaya, Karaburun Belediye Başkanı İlkay Girgin Erdoğan ve Selçuk Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel katıldı.
Darbe dönemlerinde
İkinci Uluslararası Maraton İzmir'de Etiyopyalı atlet Tsegaye Hetekev'in 2 saat 9 dakika 25 saniyelik derecesiyle tarihe geçerken yetkililer organizasyonu bronz kategoriye yükseltmek için çalışmalara başladı. Tunç Soyer, Maraton İzmir kentimizin tanıtımı açısından çok önemli bir rol üstlenecek. Bunu da şimdiden görüyoruz dedi.
Uluslararası Maraton İzmir'in ikincisi 11 Nisan Pazar günü Etiyopyalı atlet Tsegaye Hetekev'in 2 saat 9 dakika 25 saniyelik tarihi derecesiyle geride kalırken yetkililer organizasyonu ilk etapta bronz kategoriye almak için çalışmalara başladı. Şair Eşref Bulvarı, Mavişehir, İzmir Marina, Şair Eşref Bulvarı arasındaki 42 kilometrelik parkurun eğimin az olması ve deniz seviyesinde koşulması nedeniyle avantajına vurgu yapan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Maraton İzmir kentimizin tanıtımı açısından çok önemli bir rol üstlenecek. Bunu daha ikinci yılın sonunda bronz kategoriye yükselmenin öneminden söz eden Başkan Soyer, bu durumda İzmir'e çok daha fazla elit atlet gelecek. Uluslararası çapta rekorlar kırılacak ve böylelikle maraton dünyasının gözü de güzel şehrimize çevrilecek. Bugün itibariyle ülkemizin en hızlı parkuruna sahip kent olarak hedefimiz Maraton İzmir'i Gold kategoriye kadar yükselterek dünyanın en iyi maratonları arasında çıkarmak diye konuştu. 2 saat 25 dakika 29 saniyelik bir derece elde eden İzmir Büyükşehir Belediye Sporlu atlet Ufuk Arda, dev organizasyona katılan Türk atletler içerisindeki en iyi süreyi elde ederek büyük başarı elde etti. Arda, maraton erkekler genel klasmanda 15. sırada tamamlayıp önemli bir başarı elde etti. Uluslararası Maraton İzmir 11 Nisan Pazar günü 42 ve 10 kilometre kategorilerinde pandemi tedbirleri kapsamında koşuldu. Tam zamanında başlayan tüm derecelerin çiplerle takip edildiği yarışta sporcular için üst düzey pandemi önlemleri alındı. Yol boyunca sağlık ekipleri görev yaptı. Bisikletli doktor ve bisikletli su dağıtıcıları güzergah boyunca çalıştı. Dereceye girenlere ödülleri temassız ortamda verildi. Geri dönüşümlü malzemeden özel olarak imal edilen kupalar yarışın sürdürülebilir bir dünya için koşuyoruz temasına birebir uyum sağladı.
Avukat Zafer Binici Özgür Coşkun'la Sektör programında İstanbul Sözleşmesi'nin feshine dair konuştu. Binici, İstanbul Sözleşmesi'nin iptali için alınan karar siyasi bir karardır dedi.
İstanbul Sözleşmesi adı üzerinde İstanbul'da yapılmış uluslararası bir sözleşme. Bizim ev sahipliğimizde yapılmış, bizim devletimizin ev sahipliğinde ve şimdiki iktidarımızın yine iktidar olduğu dönemde imza altına aldığımız bir sözleşme. Meclis tarafından onaylanmış, kanun olarak daha sonra kanunlaşmış, sözleşme kabul edilmiş. Devam eden süreçte 10 yıl gibi bir süreç, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Özellikle son dönemde bazı konuları İstanbul Sözleşmesi'nin tartışmaya açıldı.
Tartışmaya açılan kısımlar aslında çok kadına yönelik kısımlar da değildi. İşte cinsiyet eşitliği vesaire gibi hususları biraz tartışmaya açılmıştı. Dolayısıyla bunun üzerinden bir algı yaratılmaya çalışıldı. Bu devam eden 10 yıllık süreç içerisinde gördüğümüz şu ki ben de gördüm, yani bir hukukçu olarak yaşadım da İstanbul Sözleşmesi dayanak yapılarak aslında ülkemiz mevzuatında birçok da yenilikler yapıldı.
Evet.
İşte eşlere dair, ailenin korunması hakkında kanuna dair vesaire. Yani o sözleşme biliyorsunuz bir çatıdır. Her şeyi düzenlemez.
Sana ne?
Ondan sonra herkes kendi iç hukukunda düzenlemelerini yapar. Ülkemiz zaten yapmış. Dolayısıyla birçok mevzuat var. Yani şöyle bir şey yok. Aa, sözleşme kaldırıldı tamam.
Yani.
İşte bütün bayanların, eşlerin vesairelerin işte ya da LGBT'lilerin vesairelerin bütün hakkı ortadan kalktı, hukuku ortadan kalktı vesaire, öyle bir şey yok. Zaten bunlar bizim mevzuatımızda düzenlenmiş hakları zaten vardı, devam ediyor.
Evet.
Ve yine iç hukukumuza göre yeni kanunlar yapılabilir, yeni düzenlemeler yapılabilir, yanlış olanlar çıkartılabilir, fazlaları yani ihtiyaç olanlar tekrar yapılabilir. Orada alınan karar bence siyasi bir karardı. Yani İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edilmesinin hukukla çok bir alakası yoktu. Tamamen siyasi bir karardı. Çünkü bu sözleşmeye karşı çıkan kesim aslında iktidar tabanına biraz daha yakın bir kesimdi.
Yakın. Evet.
İktidar tabanını belki de biraz daha sağlamlaştıracağı düşünüldü vesaire vesaire. Yani tamamen siyasi bir karar o. Hukukla çok bir alakası yok. Hukuka aykırı mı? Değil.
Değil.
Mevzuatımız şu anda, bizim mevzuatımız İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı. O çok kötü oldu, işte kadınların koruması kalktı falan filan, öyle mi? O da değil. Durum bu. Siyasiler söylesin, siyasiler konuşsun.
Evet.
Hukuk olarak çok bir sıkıntısı yoktu. Yaptılar yani.
CHP Konak İlçe Başkanlığı tarafından gerçekleştirilen basın açıklamasında AKP iktidarının pandemi yönetimi, sağlık sistemi ve aşılama süreci eleştirildi. İlçe Başkanı Guruşçu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sorular yöneltti. İlçe Sağlık Komisyonu Başkanı Özgen ise halkın hayatına mal olan kararları kim nasıl alıyor diye konuştu.
Cumhuriyet Halk Partisi Konak İlçe Başkanlığı ve İlçe Sağlık Komisyonu tek adam rejiminde pandemi var, bilim yok konulu bir basın açıklaması gerçekleştirdi. İlçe binasında gerçekleşen açıklamada CHP Konak İlçe Başkanı Çağrı Guruşçu ve İlçe Sağlık Komisyonu Başkanı Barış Özgen, AKP iktidarının pandemi yönetimine, sağlık sistemine ve aşılama sürecine yönelik eleştirilerini dile getirdi.
Türkiye olarak G7 ülkeler arasında halkına doğrudan en az desteği veren ülke konumundayız diyerek konuşmasına başlayan CHP Konak İlçe Sağlık Komisyonu Başkanı Barış Özgen şöyle devam etti.
Maske, mesafe, hijyen önerisiyle başlayan AKP'nin pandemi sürecine ardından sokağa çıkma yasakları ve iller arasında seyahat yasakları eklendi. Ancak herkese evde kal denirken işçilere, emekçilere, sabahın köründe servislere binin, fabrikalarda yan yana çalışın dediler. Binlerce esnafın iş yerleri kapatılırken bu insanlara yaşamlarını nasıl sürdüreceklerini söylemediler. Bu süreçte neler yaşamadık ki? İnsanlara evde kalın derken Ayasofya'da şov yapmayı ihmal etmediler. Sosyal izolasyon derken halkın sağlığını hiçe sayan lebalep kongrelerle böbürlendiler. Esnafı açlığa, sefalete terk ederken sarayda müzikli gecelerde gülüp eğlendiler. Halkını yıllardır sadakaya mahkum edenler bu sefer onu da veremeyip üstüne bir de IBAN numarası gönderdiler. Halkına yardım elini uzatmaktan acizler belediyelerimizin yardım paralarına çöktüler. Canı pahasına çalışan sağlıkçıların haklarını gasp ettiler. Her gün bir sağlık emekçimiz vefat ederken Covid'i meslek hastalığı ilan etmeyip Türk Tabipler Birliği'ne terörist dediler. Vaka sayılarını gizleyip yalan söyleyerek Türkiye'yi dünyaya rezil ettiler. Gelinen noktada tek adam rejiminde pandemi süreci Türkiye'de artık kontrolden çıkmıştır.
Konuşmasına AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sorular yönelterek başlayan CHP Konak İlçe Başkanı Çağrı Guruşçu ise şöyle konuştu.
Sayın Erdoğan'a soruyoruz. Sağlık çalışanları Covid-19'la mücadele ederken hayatlarını feda ediyorlar. Hayat kurtarmak için hayatını feda edenlerin elleri öpülmez mi? Sağlık çalışanlarının tek isteği vardı. Covid-19 meslek hastalığı olsun. Peki siz bunu niçin yapmıyorsunuz? Çok sayıda sağlıkçı hayatını bu süreçte maalesef kaybetti. Bütün bunların sorumlusu kim? Bu ülkeyi kim yönetiyor? Pandemi sürecindeyiz. İnsanlar can derdinde, aşı bekliyorlar. Sağlık Komisyonu Başkanımız Sayın Barış Özgen'in de ifade ettiği gibi aşılar ne yazık ki söylendiği gibi, taahhüt edildiği gibi getirilmedi. Ispartalı yaşlı bir kadın 70 yaşın üzerindeyim, bir türlü aşı sırası gelmedi diyor. Nerede bu aşılar? Kim Türkiye'ye getirecek? Halkın can güvenliğini kim sağlayacak? Bu ülkeyi kim yönetiyor?
Diyerek basın açıklamasını sonlandırdı.
Ali Ağa ve İzmir Büyükşehir Belediyesi İYİ Parti Meclis Üyesi Sedat Sarı, Gizem Taban'la Z raporu programının Başkanı Serkan Acar'ı eleştirdi. Sarı, Serkan Acar için tek adam anlayışı iliklerine kadar işlemiş dedi.
Benim dikkatimi çeken ki çok sayıda vatandaşımız da aynı noktada hemfikir. Tek adam anlayışı inanılmaz derecede iliklerine kadar işlemiş durumda. Yani ortak akıl kesinlikle yok. Sebebini şöyle ispatlayabilirim. Tabii bunlar bakış açısı. Ben böyle düşünüyorum.
Evet.
Sokakta temas ettiğim insan böyle düşünüyor. Ancak ben bununla alakalı bir ispat koyabilirim ortaya. Ben meclis toplantılarında genellikle şu uslubu takınıyorum. Sayın Başkan, Belli ki bütün yük sizin sırtınızda. Bizim burada bu mecliste var olma vazifemiz gerek sizin yaptığınız faaliyetlerle alakalı bir denetleyici, efendim bir göz olarak sürekli üzerinizde durmak, bir yandan Aliağa'nın ihtiyaçlarıyla alakalı bir takım önergeler getirmek, sizin yapmak istediklerinizle alakalı eğer Aliağa menfaatine olduğunu düşünüyorsak bunlara destek vermek. Dolayısıyla önümüze çıkacağınız her faydalı proje için hiç parti ayrımı gözetmeksizin biz destek vermeye hazırız.
Evet.
Ancak en çok önemli bulduğumuz nokta şu. Bugün belediyeler neler yapar? Çöpü toplar, suyu akıtır, emlak vergisi, işte bürokratik işlemler, evrak işlemleri, bunları zaten rutin yapabilir. Günlük işlerle alakalı bir sıkıntıdan bahsetmeyeceğim. Ancak kentlerin geleceğiyle alakalı bazen çok önemli yatırımlar ya da çok önemli kararlar alınabilir.
Evet.
Geçmişte yapılan hataları kentimizle alakalı bugün masaya yatırıp da vay efendim hata yapılmış diyebiliyoruz. İşte gelecekte de bizden sonrakiler vay efendim geçmişte hata yapılmış demesin diye ortak akılla beraber hareket edelim istiyorum. Aliağa'nın dinamiklerini bir araya topla. Sen bir belediye başkanısın. Kentin icra noktasındaki en üst makamsın. Topla, beraber gelecekle alakalı verilecek kararları beraber verelim. Sadece sizin ya da kim olduğunu bilmediğimiz danışma kurulunuzun kararı olmasın bunlar. İşte en önemlilerinden bir tanesi İzban hattının ve Devlet Demiryolları hattının Bergama istikametine ilerlemesiyle alakalı bir mesele.
Evet.
Yıllardır gündemimizi meşgul ediyor. Şu anda Ala'yı ne kadar biliyorsunuz, mevcut son duraktan sonra devam etmesi düşünülen güzergah Aliağa'nın içinden geçiyor.
Evet.
Aliağa'yı ikiye bölüyor. Bir demiryolu hattının o kenti ikiye bölmesinin arızalarını Çiğli'de görüyoruz. Karşıyaka'da görüyoruz. O gün için belki hizmet gibi görünüyor bu. Evet, hizmet ama arızalı bir hizmet. Şimdi o hat yer altına alınsın diye ya da başka bir çözüm bulunsun diye hem vakit harcanıyor hem de eğer gerçekleşirse çok büyük paralar harcanacak. Bizim hat henüz yapılmamış. Şimdiden ona Aliağa'nın dinamikleri bir masa etrafında toplanalım, yapacağımız lobiyi belirleyelim. O lobi faaliyetiyle bunun güzergahını değiştirelim istiyoruz.
Evet.
Ben bunu değişik konularda olduğu gibi bu konuda mecliste kendisine dile getirdiğimde tavır şu. Onun meşhur bir gülümsemesi. Siz merak etmeyin, biz Aliağa'nın dinamikleriyle gerekli görüşmeleri yapıyoruz. Ya iyi de ben bir camiayı temsil ediyorum. Bu dinamiklerinden bir tanesi olamıyorsam. Cumhuriyet Halk Partisi ciddi büyük bir camiayı temsil ediyor. Bu dinamiklerden birisi olamıyorsa çok merak ediyorum. Aliağa'nın dinamikleri dedikleriniz kimler? Kimlerle bu istişareleri yapıyorsunuz? Dolayısıyla bütün bunlardan anlaşılıyor ki dediniz ya yönetim anlayışı nedir diye.
Evet.
Evet, tek adam.
Özgür Coşkun'la Sektör programına konuk olan avukat Zafer Binici, HDP'nin kapatılma davası ile ilgili konuştu. Binici, HDP operasyon olduğunu düşünmüyorum dedi.
HDP'nin kapatılmasıydı konu.
Buyurun Sayın Binici.
Siyasetçi olmadığım için çok bilmiyorum. Bir parti kapatmak için belli bazı şartlar var.
Kriter, evet, etkenler.
Bu kriterler kanunda yazılı. Bu kriterler oluştu ise ve mevcut ise Anayasa Mahkemesi bakacak. Ondan sonra kapatma kararı ya da kapatmanın dışında belli bazı yaptırım kararları verecek. Eğer bu şartlarda oluşmadı ise ben kapatmıyorum diyecek. Ben bunu şöyle düşünmüyorum. Bu bir işte HDP bir operasyondur, bu şöyledir, böyledir, HDP'nin yıpratılması için yapılan bir şeydir tarzında ben bunu düşünmüyorum. Şimdi bu dava açıldıktan sonra HDP kapatılabilir. Kapatıldıktan sonra daha önce hem HDP hem başkaca partiler kapatıldı. Sadece tabela ve isim değişerek devam ettiler.
Tabela değiştiler, evet.
Belki daha da güçlendiler. Güç kaybedenler de oldu, güçlenenler de oldu. HDP'nin dedik ki davası devam etti. Unsurları Anayasa Mahkemesi bulmadı. Anayasa Mahkemesi davayı reddetti. O zaman doğanın gereği, tabiatın gereği parti biraz daha güçlenir.
Daha güçlenecek, evet.
Güçlenir. Dolayısıyla burada hani bu onu yıpratayım diye, şöyle olsun böyle olsun diye yapılan bir girişim ya da bir aksiyon, bir atraksiyon olduğunu ben zannetmiyorum. Yargı zaten böyle bir şey yapmaz. Böyle bir hakkı da yok ve yargı da tamamen o bağımsızdır o düşüncelerden vesairelerden. Yargılamanın sonunda ya kapatma kararı ya da devam kararı verilir. Orada kapatma kararının kime nasıl avantajları olacağı ya da devam kararının kime nasıl avantajları olacağı tamamen siyasidir. Ama bugün orta akılla baktığımızda bunların neticelerini şimdiden görebiliriz, yani görmemek mümkün değil.
Görmek, evet. Mümkün değil diyorsunuz. Evet.
İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Aliağa İYİ Parti Meclis Üyesi Sedat Sarı, Gizem Taban'la Z Raporu programında Aliağa Belediyesi'nin geçen 2 yılını anlattı. Sarı, belediyede kontrolsüz bir harcama var dedi.
Neticede son 2 yıldan bahsediyoruz ama Aliağa'da 7 yıldır belediye başkanlığı yapan bir yönetim var. Ben seçim öncesinde de ve halen de sıkla söylediğim bir cümle var. Aliağa Mercedes konforunda seyahate çıkmış durumda. Ancak bu Mercedes'in frenleri yok.
Buradan şunu kastediyorum. Kontrolsüz bir harcama alışkanlığı var. Bunu nasıl anlayabiliyoruz? İşte her sene denetim komisyonunun raporlarında ne kadar borçlu bir belediye olduğumuzu görerek her defasında buna şahit oluyoruz. Yine çok büyük bir borç tablosuyla karşı karşıyayız. Baktığınızda yatırım yapılıyorsa, hizmet yapılıyorsa elbette borç olacak deniyor. Bu amaçla seçimin hemen akabinde çok sayıda işçi çıkardılar. Çünkü ciddi anlamda maliyeti olduğu söylendi. Ve burada aslında bir hedef koydular ortaya kendilerince. Çünkü çok sıkıştırdık bu konuda. O da şuydu: bu sürdürülebilir bir işçi maliyeti değil. Biz her fırsatta çok borçlanan bir belediye olarak eleştiriliyoruz. Bunların en önemli sebeplerinden bir tanesi aşırı işçilik maliyeti, işçi maliyeti. Dolayısıyla bu yolla göreceksiniz ki ciddi anlamda borçlarımızı aşağıya çekeceğiz. Ve bizim efendim caydırıcı gayretlerimize rağmen bundan vazgeçmediler. Aradan bir sene geçti. Bir yandan işçi kardeşlerimizin işinden olmasına üzüldük. Ama hiç değilse belediye borçlanma anlamında ya da giderler anlamında ciddi bir tasarrufa gitmiştir diye de heyecanla bekliyorduk. Şimdi karşımıza geçen seneden daha fazla bir borç yükü çıkınca öfkemiz bir kat daha arttı. Bu kadar işçi ekmeğinden oldu ama borçlarımız hiç durmadan artmış.
Tablo değişmedi.
Evet. Şimdi evet, daha da kötüleşti.
Ya da daha da kötüleşti mi?
Şimdi şunu anlayabilirim. 2020 yılı ciddi bir pandemi belasıyla geçti.
Evet.
Bu anlamda hepimizin eli kolu bağlandı. Tamam, Aliağa Belediyesi'nin eli kolu bağlandı. Yatırım yapmak hiç de kolay değildi. Onun ötesinde pandeminin ortaya çıkaracağı sıkıntılardan kurtulmak adına ciddi bir harcama da yapıldı. Bunu da anlarım. Peki borçlanma niye arttı? Borçlar niye arttı?
Bu haberle birlikte gün sonu haber bültenimizi noktalıyoruz sevgili izleyiciler. Yarın yine bu ekranlarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.